Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Zula oynayacağız. Oynamayacağız. Sizlere bir bug'ı göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Bu normalde Zulatuber'larda mesela e, en benim bildiğim bir tek şeyde oldu. Hmm, Yiğit Dolu da oldu. E, bir de başka birisinde daha olmuştu. Adını hatırlamıyorum. Arkadaşlar böyle bir ekran geldi. Nasıl olduğunu sizlere anlatayım. Arkadaşım bana hızlı lobi isteği attı. Rekabet isteği attı. Bir anda bağlantı hatası oldu, oldu diye bir hata verdi. Ben e, kabul ettim ama o hatayı verince tek böyle iki üç tane falan atmıştı. Üçünü de denedim, hiçbiri olmadı. Sonra kendim gireyim dedim ve böyle bir lobiyle karşılaştım arkadaşlar. Bakın. Böyle hızlı lobi geliyor mu acaba diye akıllarda bir soru bırakıyor. Bakalım bir e, şuradan favela var mı favela? Favelayı göremiyorum. Ben göremiyorum arkadaşlar favelayı. Bir dakika, Fers Safranbolu olsun, bıçak olsun, tamamla diyelim. Arkadaşlar şimdi hızlı lobiden oynamayı deniyorum ve oynaya basıyorum. Bakalım olacak mı? Çok merak ediyorum. Çünkü bir anda oldu. Bu normalde herkeste mi oluyor yoksa bazı kişilerde mi oluyor bilmiyorum. Ama çok garip bir hata arkadaşlar. Ee, uzun süredir de kanala video atmıyorum. yüz abo iki yüz iki yüz abone olduk. iki yüz kırk abone falan olduk. Bunun için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, en son attığım edit videosu da doksan like'a falan ulaştı arkadaşlar. Bunun için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Bakalım e, maç bulacak mı yoksa bulamayacak mı öğreneceğiz. Ee, arkadaşlar eğer bu hata sizde de olduysa yorumlarda yazmayı unutmayın abi. Çok garip bir hata. Ben de bilmiyorum. Ee, eğer bu maç bulama, bulunmazsa maç bulunmazsa sizlerle birlikte bir tane sniper maçı atarız. Herkes tek sniper atarız. Şöyle bir F on ikiden screenshot da alalım. Arkadaşlar çok garip ya. Çok garip gerçekten. Bende olacağı bu hatanın hiç aklıma bile gelmezdi arkadaşlar. Bakalım bulabilecek mi maç yoksa bulamayacak mı? Çok merak ediyorum. Çünkü çok garip bir hata. Bakalım bulacak mı bulmayacak mı? Bence bulamayacak ya. Bulmaz yani. Dur ya da bir çok fazla oynanan bir maç yapalım o zaman. Ee, bakalım. İptal edilsin maç.
Bakalım iptal mi edecek, iptal etmeyecek mi çok merak ediyorum. Hmm, hadi bakalım. Eğer iptal etmezse arkadaşlar ben videoyu kapatırım, kapat, oyunu kapatırım, tekrar açarım. Ama oyunu kapatınca da gidecek değil mi bu arkadaşlar ya? Çok üzücü bir olay. Oha, uygun maç bulunamadı dedi. Tamam. Şimdi bir tekrar bir bakalım. Böyle çok oynanan bir haritada normal olsun. İnternet kafe, hangar, metro istasyonu, Safranbolu, Üsküdar, Kız Kulesi, Çanakkale. Tamam arkadaşlar, çukur olsun. Veya gemi mi çukur mu? Üsküdar sokakları olsun ya. Üsküdar sokakları normal diyelim, şimdi aratalım. Bakalım bulacak mı? Eğer bulamazsa arkadaşlar e, sıkıntı vardır böyle bir şeyde. Çünkü ölüm maçı normal Üsküdar sokakları çok oynanan bir maç. Bakalım olacak mı? Uzun süredir de konuşuluyordu bu Zulatuber'lar, Zula oynayan YouTuber'lar arasında filan. Ee, hızlı lobi mi geliyor filan diye. Ben de çok şaşırdım arkadaşlar. Bunu görür görmez de tabii ki videoya aldım. Uzun süredir de video atmıyordum. Ee, en son attığım videoda dediğim gibi on dokuz Mayıs özel e, C S G O Edit'te çok güzel bir like sayısı almış. doksan like, yirmi dislike falan olması lazım. Bunun için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar tekrardan. Ve iki yüz abone olduk. iki yüz elli iki yüz kırk abone falan olduk. En son baktığımda iki yüz kırktı. Ee, umarım üç yüz aboneyi de yakında ulaşırız arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum tekrardan. Bu videoya da like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ee, eğer bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız, oyun videolarını falan, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada maç bulunmuyor arkadaşlar. Aynen, maç bulunmuyor. İptal et diyelim. Maç bulunmuyor çünkü. Garip bir şekilde maç bulunmuyor. Ee, şöyle bir sizlerle bir A K S oynayalım. Bir ele A K S çevirelim. Sonra da bir elde de, e, şey ne girelim? Siz söyleyin. Hmm, Favela nişancı herkes tek girelim arkadaşlar. Bakalım ne verecek. D S R bir. Ben de sınırsız. Bakalım. Kral kasa verirse güzel olur. Famas verdi. Tüh.
Gene bir screenshot alalım. Şuradan şuna da tıklayıp yine bir screenshot alalım. Arkadaşlar çok garip ya. Tekrar bir girmeyi deneyeceğim. Aynen eski lobi geri döndü arkadaşlar. İyi ki screenshot almışım ve videoya çekmişim. Sizlerle birlikte bir el. E, herkes tek. Oha dur. Bug'a mı girdi gene bu? Arkadaşlar bakın şu aralarda boşluk falan var. Neyse biz herkes tek nişancı ya da taarruz bulabilirsek taarruz olsun. Bulunamadı. O zaman rastgele yapalım. Taarruz maçı girmek istiyorum çünkü. Gene bir oda bulunamadı. Şöyle bir nişancı girelim. Hızlı başlat diyelim. Lan iptale tıkladım. Herkes tek nişancı favela hızlı başlat. Ya hadi ya. Hah başlıyor. İyi bari çabuk başlasın. Çok daha iyi olur. Dediğim gibi videoda şöyle bir like sayısını bir yüksek bir like sayısı yaparsak sevinirim. Bir önceki video doksan like olmuş arkadaşlar. Çok şaşırdım. Ve bu video sayesinde de yükselişimiz oldu. üç yüz üç yüz diyorum. iki yüz elli, inşallah üç yüzde oluruz. iki yüz elli abone falan olduk arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Aşağıda Ardoski e, Discord linki de olacak. Benim en yakın arkadaşımın e, Discord linkidir. Yani onun da o sunucuya da gelmeyi unutmayın.
Rakiplerini yok et.
Gelirseniz sevinirim. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz arkadaşlar. Bir an önce başlasın. Hızlıca bir başlasın. Bir el maç atalım. Şöyle bir hemen kimse vurmadan tepeye çık. Ne ara vurdu lan o? Lan tabanca açıkmış ya. Lan adam nereye gidiyor? Aha vurdu beni. otuz dört canı var ya. Abi tabancayı açana başlarım ama ha. Tabanca sevmiyor. Arkadaşlar bu arada sniper'ım nasıl? A W P'm nasıl? Bu A W P Counter A W P'de bile yok ya. Öyle bir A W P. Ya abi almayın şunları ya. Amaçları ne bu ya? Nefret ediyorum ben bunlardan. Al oldu mu? İntikam. E, vuramadım. Arkadaşlar şöyle bir vuralım. Vuramıyoruz adam mı?
İki kişi.
Aga be vuramadım. Bakalım hızım bitecek. Eğer arkadaşlar hızı bitmezse ben bu videoyu kapatırım. Gördüm seni dostum.
Lider katili.
Atamadım ya. Zoom shot atamadım. Şöyle bir gidelim. Allah. Ödüm koptu. Benim silahımı almış. Kar doksan sekiz alalım ya. Kar doksan sekiz tek atıyor. Hayda. Videodayım diye ses de kasamıyorum. Ne yapacağız? Bok gibi de oynuyorum. Ses kasamayınca. Abi tek yemiyor. Bu ne? Arkadaşlar tek yemiyor. Oyunda bug mı oluyor ya? üç yüz altmış gitmedi. Arkadaşlar ben bu maçlarda sinir oluyorum ya. Oynayamıyorum. Çıkacağım bak. Aa, neyse ben çıkıyorum abi ya. Bu ne ya? Bu maçlardan nefret ediyorum ben. Zaten çok kötü de oynadım. Bugün ilk defa giriyorum maça. Bileğim, bileğim ısınmadı daha. Neyse. K D'miz de iyice düştü. Hadi neyse. sıfır doksan beş bir K D yapmaya çalışıyorum. Neyse boş verin arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.